A101 15 Nisan 2021 aktüel ürünlerini resmi kataloğundan tek tek net resimlerle birlikte inceleyeceğiz. Çok sayıda ürün var değerli izleyiciler. Küsuratları yuvarlayıp hızlıca geçeceğim. Sukulent canlı çiçek 5 TL. Canlı çiçek kaktüs var. Bu da 5.75'e alabilirsiniz 15 Nisan'da. Mix Flor sukulent ve kaktüs toprağı 2 litrelik 5 lira. Mix Flor sıvı bitki besini de yarım litre 7 TL. Aksen'den 65 inçlik kocaman bir televizyon 4K çözünürlüğü destekliyor. Yaklaşık 5000 TL. Onvo'dan 50 inçlik Ultra HD Android Smart LED TV ise 3199 lira. Pirana akıllı saat 3 farklı rengi var 90 TL. Reader tablet 2 GB RAM 32 GB dahili hafızasıyla 899 lira. Tablet isteyenlerin gözü aydın. Reader P13 Blue Max 2020 cep telefonu 4 GB RAM 64 GB dahili hafızasıyla 1700 TL. Seg'den 5 kilogram kapasiteli çamaşır makinesi 1499 lira. No Frost buzdolabı, bu da 520 litre brüt hacimli Seg yaklaşık 3000 TL. Samsung Cyclone elektrikli süpürge toz torbasız 649 lira, 2,5 litrede toz haznesi var. Arzum Kukart Eco Midi fırın 35 litre iç hacmi 399 lira. Arzum Starry el blender seti 199 TL. Singer Expert ütü 199 lira. Singer el dikiş makinesi de geliyor 55 liraya 15 Nisan A101 kataloğunda. Kiwi çay makinesi kırmızı siyah güzel bir rengi var 139 TL. Aprilla erkek bakım seti farklı başlıklarıyla 100 lira. Honor Scale 2 Bluetooth'lu akıllı baskül 159 TL. Aprilla şarjlı saç sakal düzeltici ve vücut bakım cihazı 100 lira. Saç Touch Presto düdüklü tencere seti 380 lira. Touch'ın böyle has cevher geliyordu normalde. Touch'ın şöyle güzel tencere seti geliyor. Çeyizlik düşünenlere duyurulur. Platin altın yaldızı meşrubat takımı 90 lira. Çok güzel ürünler. Bu da arkadaşlar yine platin ya da altın yaldızlı ayaklı meşrubat bardağı altılı 60 lira. Bu da arkadaşlar çay seti yine aynı serinin 53 lira. Erişte makinesi 9 farklı kademe ayarı var 150 TL. Hamur dağıtıcı 35 lira. Pratik el rondosu altın renginde böyle 35 TL. Silindir saklama kabının da kapağı yine altın renginde 35 lira. Kare saklama kabı üçlü 35 TL. Dolap içi düzenleyici raf 7 lira.
Sinbo'dan 1.8 litrelik termos 32,50, içi cam. Has cevher ezme granit tava 60 lira, güzel bir lacivert rengi. Has cevher ezme granit karnıyarık tenceresi 100 lira. Has cevher ezme granit tencere 100 TL. Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza da mutlaka abone olun. Bu katalogda videoyu sonuna kadar izleyin. Arkadaş ben 15 Nisan'da A101'e giderim şu ürün için dediğiniz ürün hangisi? Yorumlara lütfen yazın. Sinbo ızgara tava 75 TL. Metaltex yağ sıçratmaz da 12,50. Desenli kesme tahtası 13 liraya alınabilirken My Bottle cam matara ise 16 TL, 4 farklı rengi var. Rock bıçak çeşitleri de rengarenk, tanesi 6 lira. Vakumlu yemek kabı ikili 32,50, güzel ürünler bunlar. Modern sefer tası diyorum ben. Mini saklama kabı dörtlü 5,50. Silikon tepsi tutacakları var 8,50'ye farklı renklerde. Silikon nihalelerse kare ve yuvarlak 7 TL tane fiyatı. Silikon servis gereçleri 6 lira, fırça, spatula, kaşık. Çalışma masası 100 lira. 4 raflı kitaplık da 100 TL, 160 santim yüksekliği var. 3 kapaklı gardırop da 170'e 90 santim 350 lira. Mobilya ürünleri demontedir arkadaşlar. Kendiniz taşıyıp kendiniz kuracaksınız, haberiniz olsun. Katlanabilir yaylı yatak 250 TL. Gölgelikli salıncaksa 395 lira. Şok markete de gelmişti bunlar. Katlanabilir kamp sandalyesi 58 lira. Lüks katlanabilir plaj piknik sandalyesi ise 100 TL. Kamp taburesi 15 lira. Katlanabilir alüminyum kamp sandalyesi 90 TL. Bu biraz daha rahat bir oturuş var. 4 kişilik kamp çadırı, kocaman bir çadır 150 lira. Katlanabilir alüminyum kamp sehpası da 119 TL. Castle piknik termos 15 litrelik 50 lira. Pavilyo çift kişilik şişme yatak 150 TL. Çift kişilik lastikli çarşaf 30 lira. Tek kişilik lastikli çarşafsa 25 TL. Seccade 20 lira. Bürümcük sandalye kılıfı da uzun zamandır gelmiyordu. A101 sürpriz yapmış, 11 TL. Tek kişilik nevresim takımı da A101 aktüel ürünleri 15 Nisan kataloğunda 80 lira. Çift kişilik nevresim takımı 100 TL. Kadınlar için viskon alt 20 lira. Penti külotlu çorap 6 TL. Penti dizaltı çorap 3,5 lira. Xiaomi Redmi 20.000 amperlik taşınabilir şarj aleti 119 lira. Mercusys'ten kablosuz ağ genişletici 90 TL, evinizin internet ağını genişletiyor. QCY Bluetooth kulaklık 129 lira. Lenovo'nun kulaklığı dahili mikrofonu var. Kablolu, farklı renklerde 30 TL.
SanDisk'in 64 GB'lık belleği 60 lira, USB 3.0 hızlı atıyor veriyi. Orbus 5 wattlık LED ampul 6 TL. Pirana LED ışıklı stand 40 lira. Casati boya duvar boyası 10 kiloluk kum beji renginde 60 TL. Bu da arkadaşlar tavan boyası. Tabi beyaz 10 kilosu 55 lira. Multi Surface boya 18 lira. Hobi boyası. Bu da Multi Service boya 10 TL. Bu da farklı farklı yerler için. Bu da arkadaşlar parlak mat vernik aynı markanın 18 TL. Sprey boya 400 mililitrelik 10 TL farklı renklerde. Hobi boyacı seti 6,5 lira set halinde. Hobi boyacı seti bu da 9 lira. Boya rulosu 6,45. Bu da arkadaşlar tek fiyatlı boya ürünleri. Burada istediğinizi hangisini alırsanız 3 liraya alabiliyorsunuz. Boya karıştırıcı mikser 13 lira. Şerit metre 5 metrelik. Bu da arkadaşlar 14 TL. Kiwi buharlı temizleyici 189 lira. 16 inçlik takım çantası 23 lira. 4 basamaklı merdiven 125 TL iken Pirana şarjlı çivi ve zımba makinesi 150 TL. Nalbur ürünleri de var. Elektrikli çim biçme makinesi 500 lira mesela. Pirana darbeli matkap 130 TL. Pirana kırılabilen şarjı vidalama 80 TL, böyle hareket ediyor. Pirana avuç taşlama 130 lira. Pirana silikon tabancası 250 TL. Oyuncaklara geldik. Katlı otopark 70 lira. Ramazan davulu varmış 50 TL. Mani kartı da var. Oyuncak tamir çantası 23 lira. Oyuncak tencere seti 18 TL. Kukuli dev yumurta 15 lira. Kukuli puzzle 10 TL. Hasbro oyuncaktan miniş figür 8 lira. Bu da yine şanslı minişler 10 TL. Diş fırçalığı 1,5 lira. Ve son ürün Kukuli lisanslı çim adam 3,75.